Ardışık tam sayıların birer birer arttığını, ardışık tek sayıların da çift sayıların da ikişer ikişer arttığını zaten biliyoruz. Tabii ki küçükten büyüğe sıralanmış bir şekilde verilirlerse. Sıralı verildiklerinde mesela dört ile beş ardışık sayılardır. Son eksi ilk yaptığımızda farkı bir buluruz. Ancak sıralı verilmezlerse bu kez farkı eksi bir buluruz. O halde soruda bize x ile y ardışık sayılar denirse ve hangisinin büyük olduğunu bilmiyorsak her iki durumu da değerlendirmeliyiz. Benzer şekilde sırasıyla verilmemişlerse ardışık tek veya çift sayıların arasındaki fark da iki veya eksi ikidir deriz. Bir diğer not, bazı sorular ardışıklık kuralını bizim bulmamızı isteyebilir. Mesela ardışık üçün katı sayıların kuralını aklımızdan sayı tutarak üç K, üç K artı üç, üç K artı altı olarak yazabiliriz. Hem ardışık hem üçün katı hem de tek tam sayılar istenirse o zaman da aralarındaki farkın altı olduğunu söyleriz.